Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne var ne yok?
İyi vallahi be. Bahçeli bir ev alacağım da ona bir şeyler toparlıyorum.
O nereden çıktı ya? Sen mutluydun burada.
Ya mutluyum da burada aile hayatı zor. İleride çoluk çocuk falan. Yok, olmaz o iş.
Mahir ben bir şey mi kaçırdım? En son seni bıraktığımda bekardın çünkü.
Azra'ya evlenme teklif edeceğim oğlum.
Ne?
Ne ne? Niye bu kadar şaşırdın ki?
Ya şaşırdım, bu kadar hızlı beklemiyordum.
Vallahi ben onu ilk gördüğümü etmem lazımdı bu teklifi. Geç bile kaldım.
Azra ne düşünüyor bu konuda?
Yani açık açık konuşmadık ama sıcak bakıyordu.
İyi o zaman hayırlı olsun diyelim.
Ama yine de teklif etmem şart.
E tabii teklif etmeden olmaz.
Olmaz. Şart.
İyice soğudu hava ya.
Evet.
Dön lan önüne, dön! Dediğin gibi Sado'yu karakola teslim etmedim. Anlat bakalım ne oluyor?
Kenan, senden adamı bırakmanı istiyorum. Amcamdan şikayetçi olmaktan vazgeçtim.
İpek sen delirdin mi ya? O adam senin fabrikanı yaktırdı. Orada kaç kişinin ekmeğiyle oynadı.
Ya biliyorum Kenan, biliyorum da ne yapayım? Amcam sonuçta yani ailemden biri. Kendi elimle hapse mi göndereyim adamı?
Sana bu kötülüğü yaparken ailem demedi ama. Sırtından bıçakladı seni. Sen de o adamı şimdi affediyorsun öyle mi?
Aynen öyle yapacağım. Bu meseleyi unutacağım. Lütfen sen de öyle yap. Bırak gitsin.
Yok. Ben bu aile mahalle hikayelerini yemedim. Öyle olsa dün başka türlü konuşmazdın. Sen korkuyor musun? O pislik herif seni tehdit mi etti? Eğer ettiyse var ya onun...
Kenan yok, tehdit mehdit yok. Lütfen ya. Senden bir şey rica ediyorum benim hatırım için. Bırak gitsin.
Emin misin?
Eminim. Eminim.
İn lan aşağı. İn!
Abi ne oldu?
Seni bir daha buralarda görürsem yaşatmam. Anladın mı beni? Hala duruyorsun burada. İpek, bak benim içim hiç rahat değil. Kaç senedir tanıyoruz birbirimizi. Sen benim dostumsun. Eğer başka bir şey varsa söyle yardım edeyim.
Biliyorum, sağ ol Kenan. Yok, başka hiçbir şey yok. Ben eve gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Şu en köşedekini alabilir miyim?
Bu tabii. Modelleri biraz farklıdır yalnız.
Tamam, bu olsun.
Tamam.
Amcam bizi ihbar ederse yurt dışında da yakalanırız.
Leyla benim hapishaneden arkadaşım. Bir şekilde hepimizin pasaportlarını ayarlayacak.
Ha bayağı kimlik değiştiriyoruz.
Evet.
Baya baya yok oluyoruz yani.
Evet. Yeni bir yerde yepyeni bir hayata başlayacağız.
Yahu niye düşünüyorsunuz ki? Başka bir çaremiz mi var?
Yok, haklısın.
Kaçma planında ben de varım herhalde, değil mi?
Ya sen suçlu değilsin ki. Niye bizimle gelip kendini yakasın?
Nasıl yani, beni burada tek başıma mı bırakacaksınız?
Çilem, seni burada bırakmayacağız. Sen de bizimle geleceksin.
Boşu boşuna suçlu damgası mı yiyecek?
Biz gittikten sonra Cemal Çilem'i rahat bırakmaz ki. Biz geri dönelim diye mutlaka tehdit eder. Bakın kızlar, buradan gidene kadar Cemal'e bir şey belli etmek yok. Onu kızdıracak hiçbir şey yapmayacağız. Zaten artık son. Gidiyoruz, kurtulacağız. Biraz sabredin, tamam?
Haklısın.
Deren!
Kenan?
Olanlardan haberin var mı? İpek bayağı amcanı korudu.
Biliyorum.
Ha biliyorsun ve susuyorsun. Ya Deren ne olur sen bari bir şey söyle. Ya bu olanlar çok saçma. Neden bana engel oldu İpek?
Öyle olması gerekiyordu. Kapatalım bu konuyu. Sen de düşünme artık, tamam?
Siz bir şey saklıyorsunuz.
Hayır.
Deren, gözlerime bak. O adam sizi korkuttu mu? Size zarar verecek diye mi ondan şikayetçi olmadınız?
Hayır, niye korkalım? Bak yanlış anlıyorsun sen. Endişelenecek bir şey yok diyorum, tamam?
Ben niye inanmıyorum o zaman? Deren bak, senin için yapamayacağım şey yok. Biliyorsun değil mi? Bana sadece bir şey söyle. Ben o Cemal'i hallederim.
Kenan bak yanlış anlıyorsun. Aile meselesi bu. Amcam hapse girsin istemedik, o yüzden kendi aramızda hallettik. Tamam mı?
Çok sordun. Dış kapının mandalısın. Sana ne oluyor diyorsun yani.
Hayır ben öyle bir şey söylemedim. Ya tamam üstüme gelme artık. Gitmem lazım zaten benim. Geç kaldım tamam mı? Sonra görüşürüz.
Anne. Ne oldu?
İpek kızım gel otur. Cahide ne yaptı? Kanıtları yok etti mi?
Amcam fotoğrafları yedeklemiş.
Yok yok. Bu böyle olmaz kızım. Sırtında bu kamurla yaşayamazsın sen.
Yaşayacağım. Mecburum.
Mecbur değilsin. Bir anne olarak seni düşünmek zorundayım. Polise haber vereceğim.
Hayır vermeyeceksin. Anne Azra eğer durdurmasaydı Tekin hepimizi öldürecekti.
Tamam işte. Azra vurmuş Tekin'in kafasına. Gitsin teslim olsun.
Anne sen ne diyorsun ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Azra tutuklansa ne olacak? Hepimiz suç ortağıyız.
Kızım, bak en iyi avukatı tutarım. Varımı yoğumu veririm. Dünyayı yıkarım. Ama seni kurtarırım kızım. Ben seni gözümden saklayıp büyüttüm. Ziyan olmana asla izin vermem. Vermem.
Anne olan oldu. Olan oldu artık yapacak hiçbir şey yok. Biz Tekin'i gömdük, arabasını denize attık, bilgi sakladık. Hepimiz suç ortağıyız artık. Eğer polise söylersen hepimiz yanarız.
Azra. Ne haber?
Berbat.
Ben de iyi değilim. İzin aldım, çalışamadım. Zaten çalışmamın da bir anlamı yok. Gidiyoruz.
Ne yapacağız biz şimdi?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmediğimiz bir yere gideceğiz. Sevdiklerimizden uzakta.
Mahir'in ne diyeceğim ben?
En iyisi hiçbir şey söylememek. Yani ben öyle yapacağım.
Bir sabah bir uyanacaklar. Hiçbirimiz yok.
Ama nasıl açıklayabiliriz ki? Bunca zaman sakladık bütün gerçekleri. Nasıl anlatacağız şimdi?
Çok üzülecekler.
Bak biz de üzülüyoruz. Kimse böyle olsun istemezdi.
Sinan İpek'i bırakmaz ama. Yani zaten biliyor her şeyi.
En azından birileri mutlu olsun.
İnşallah. Hepimiz yerine mutlu olsun.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ya bunu barınakta buldum. Şöyle güzel bir boyayla adam olmaz mı? Ne diyorsun?
Olur olur.
Canın mı sıkkın?
Ya benim canımın sıkkın olmadığı gün mü var ya?
Deren mi yine?
Yok. Hem İpek'e hem Deren'e kafam bozuldu.
Ne oluyor ya?
Fabrikayı yakan adamı buldum. İpek şikayetçi olmaktan vazgeçti. Bırak adamı dedi.
Ne demek o ya? Niye şikayetçi olmuyor?
Çünkü işin ucu amcasına dokunuyor. Amcası olacak o herif vermiş emri.
Amcası mı? Neden yapmış böyle bir şey?
Vallahi nedenini medenini bilmiyorum. Ama dün gece şikayetçi olacak kız bugün şikayetinden vazgeçti. Artık arada ne olduysa amcasını hapse yollayamazmış falanmış filanmış. Ya bırak ya.
Cemal Karalar mı vazgeçirdi diyorsun?
Muhtemelen. Bence rica da etmedi yani. İpek'le konuştum. O da bir şey söylemedi. Ama kızların korktuğu bir şey var. Deren de konuşmuyor. Bunlar ağız birliği yapmışlar. Ben bu işe karışmayacakmışım.
Yani ben bir İpek'le konuşurum. Bir ağzını yoklarım ne oluyor ne bitiyor diye. Ama yani şimdi kızlar da böyle diyorsa bir bildikleri vardır. Belki aralarında anlaştılar falan. Hani sen yine de onlar ne diyorsa onu yap. Karışma bence.
Diyorsun. Hadi eyvallah. Yok ben bu işin peşini bırakmam. Alo Erhan. Beni iyi dinle. Sana bir isim vereceğim. Yedi sülalesini, yedi ceddini araştıracaksın. Cemal Karalar. Evet Karalar. Bütün imkanlarımızı kullan. Bana hemen acil bir şeyler bul. Tamam mı?
Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim ya, ne diyeyim İpek? Adam kardeşini öldürmüş. Yeğenlerinin babasını. Bir de şimdi sizi kullanarak annenizle evlenmeye çalışıyor. Ben ne diyeyim buna?
Şimdi anladın mı niye polise gidemediğimi? Eğer o fotoğrafları birine verirse kardeşlerimle ben de biteriz.
Merak etme. Size bir şey olmasına izin vermem.
Sağ ol. Ama işte o kadar basit değil. Cemal'in yapabileceklerinin sınırı yok. Yani biz de hapse girmeyelim diye annemin o adamla evlenmesine göz yumamayız. O yüzden bir karar verdik. Hep beraber gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyorsunuz?
İşte olabildiğince uzağa. Annemin hapishaneden bir arkadaşı bize gemi ayarlamış. Yurt dışına çıkıyoruz. Sonrasını bilmiyorum.
Gidin gidin. En doğrusunu yaparsınız.
Nasıl ya? Gitme demeyecek misin bana?
Demeyeceğim tabii. Ben de geleceğim çünkü.
Nasıl yani, peşimden mi geleceksin?
Geleceğim tabii. Dünyanın öbür ucuna gitsem bırakmam seni.
Unuttun mu beni? Her şeyimi sildin mi bütün izlerimi?
Deren. Deren.
Kim benim sevgilimin canını sıktı? Yüzü gülmüyor bugün.
Benim bildiğim bir şey yok. Yorulmuştur sadece.
Hiç çalmadı mı o şarkı? O sahil, o ev, o ada, o kırlangıçta mı küs bana?
Kenan, iyi miyiz?
Hiç düşmedi
Hangi konuda?
Bugün amcam konusunda gerildik ya biraz.
Ya yok, ben hadsizlik ettim. Aile meselelerine karışmamam gerekiyordu.
Hayır, sen hadsizlik etmedin. Biz sadece kendi aramızda halletmek istedik.
Tamam, ben kapattım konuyu.
Selam.
Selam.
Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyidir. Ne içersiniz? Baksana buraya.
Sinan. Sinan. Birazdan bombayı patlatıyorum. Azra'ya evlenme teklifi edeceğim.
Nasıl ya? E şimdi burada herkesin içinde mi?
Oğlum sen demedin mi mutlaka teklif et diye?
Oğlum tamam dedim de yani.
Allah bence daha uygun bir zaman yok. Romantik bir yanımız olsun. İleride torunlarımıza anlatırız. Fena mı olur?
Sağ ol kardeşim. Hadi.
Ne yaptıysam olmadı, ne çare, unutamadım gitti.
Aynen.
Ben hala dolaşıyorum avare.
Hani görsen en iyi konu divane.
Ne yaptıysam olmadı. Ne çare
Unutamadım.
gitti.
Mahir ne yapıyorsun?
Azra. Sevgilim. Ben seni tanımadan önce aşk nedir bilmiyordum. Ama sonra sen geldin. Her şey güzelleşti. Her şey anlam kazandı. Ben bunun ömür boyu sürmesini istiyorum.
Mahir.
Sevgilim, Benimle evlenir misin?
Ulan helal olsun lan sana.
Mahir. Yapamam. Yapamam. Çok özür dilerim. Yapamam.
Ne dedi o? Yapamam mı dedi?
Özür dilerim.
Mahir! Mahir!
Size gelmesin peşimden.